Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bu acı felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum. Büyük bir e, sıkıntı atlatıyoruz, atlatmaya çalışıyoruz. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. E, ama maalesef hayat devam ediyor kalanlar için ve kalanlar bir şekilde üretmeye, çalışmaya devam etmek zorunda. Aslında Şubat ayı için e, birkaç açılımım hazırdı ama yüklemeye açıkçası utandım, gerek de duymadım. O yüzden artık Mart ayıyla devam etme kararı aldım ve önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili aslan burçlarına özel kapattım. En çok ihtiyacımız olan niyet dilek falıyla devam ediyorum efendim. Siz sevgili aslanlar için fincanımı kapattım. Siz de lütfen e, fincana konsantre olun. Niyetinizi alın, dileğinizi dileyin ve sonrasında da çıkacak olan e, falı dinleyin. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili aslanlar. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsın isterim, bir fikir sahibi olsunlar isterim. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel seanslarımı da almaya başladım. Bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, birebir kendi falınıza baktırmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi sevgili aslanlar, sizin de herkes gibi elbette ki içinizde bir e, sıkıntı var. İçinizde oturmuş olan bir sıkıntı var. E, bunu hem ülkenin genel durumuyla e, bağdaştırıyorum hem de şahsi olarak e, bazı yaşadığınız problemler var gibi görünüyor. Örneğin e, dişlerinizi sıkıyorsunuz. Yani böyle birine e, karşı bir sabır gösteriyorsunuz ama artık sanki böyle olur ya, hani sabır gösteririz ama bir yerde de artık hani böyle e, patlama noktasına geliriz. İşte o noktaya gelmek üzeresiniz. Patlamamanızı tavsiye ederim. Çünkü bakın kimse sizin bu sabrınızı zorlayan, kimse sizi bu kadar sıkıntıya sokan, bu kadar e, canınızı sıkan, e, o kişi ya bu durumdan vazgeçecek ya e, iflah olacak. Yani yaptığı şeyin yanlış olduğunu fark edecek. Bir hatası varsa bu hatayı fark edecek. Yani biraz daha sabır göstermenizi diliyorum. Sonrasında e, bu kişi bu tavrından bir şekilde vazgeçecek. Yani dilerim ki başına e, bir iş gelip de vazgeçmesin. Öyle bir durumda gördüğüm için söylemiyorum ama e, böyle hani yanlış da anlaşılmasın. E, ama bu durumdan vazgeçeceğini söyleyebilirim. O yüzden bir süre daha ama bir süre daha sabır gösterin. Çünkü e, dediğim gibi bu ne sebeple, ne için sabrınızı zorluyorsa zaten bu durumdan vazgeçecek. Sizin de özellikle niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, yani bu içinde bulunduğunuz durumla alakalı, bu sabrınızı zorlayan kişiyle alakalı e, bir niyet dilekse e, çok kısa bir sürede Allah'ın izniyle rahata ereceksiniz bu konuyla alakalı. Şimdi bunun yanı sıra bakın yukarıya doğru çıkan bir e, tırmanış halindesiniz. Yani e, örneğin iş hayatınız çalışan biriyseniz e, güzel gelişmeler olabilir. Hani kariyer adına böyle bir tırmanış da olabilirsiniz. Okuyan hani biriyseniz okul hayatınızda güzel gelişmeler olabilir. E, yani so- sonuçta şimdi genel bir açılım yaptığımda, genel bir fal baktığımda ben genelleyerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu özel hayatınızla ilgili bir, bir durumda olabilir. Ee, yukarıya doğru çıktığınız bir durum var. Yani birinin gözünde yükselmeye de yorabiliriz biz bunu. Ee, bu anlamda da güzel. Ee, hani kariyer bekliyorsanız e, ya da böyle birinin gözünde yükselmekse niyetiniz, dileğiniz, bunu başarıyorsunuz gibi görünüyor Mart ayında sevgili aslanlar. Ee, şimdi şöyle bir durum da var. Sanki böyle birine bir zarf atmışsınız, bir olta atmışsınız. Hani deriz ya böyle, hani bir şey atmışsınız ortaya, onun bir tepkisini ölçmek için ama yapmışsınız bunu. Ee, beklemedesiniz. Yani bu attığınız yemi kim yiyecek? Bu attığınız e, yeme kim düşecek? Bunu asla kötü anlamda söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Hani kötü niyetle yapılan bir şey gibi asla söylemiyorum. Bu hani bazen birinin niyetini anlamak için hepimizin uyguladığı bir yöntem olabilir. Ee, bir, bir şey atarız ortaya ve hani ne şekilde yaklaşacak bunu gözlemleriz. Böyle gözlemlediğiniz bir durum var, biri var. Dediğim gibi sanki böyle bir e, mecazi anlamda söylüyorum, dediğim gibi yanlış anlaşılmasın. Böyle bir yem atmışsınız ve bekliyorsunuz. Ee, istediğinizi alacaksınız, yani başaracaksınız. Neyi ortaya çıkarmak istiyorsanız e, ya da kimin niyetiyle alakalı bir şey öğrenmek istiyorsanız bunu da başaracaksınız gibi duruyor. Biraz kafalar karışık, bir zihin yorgun ama böyle bir süreçte bunun olmaması anormal olurdu herhalde diyerek Hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi aynı hatırlatmayı yapacağım. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil arkadaşlar. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. O yüzden lütfen özellikle ay burcunuzu, özür dilerim özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin sevgili aslanlar. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı. Ee, sizler de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum ve hemen kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bakın hane üzerin, üzerinde iki tane büyük kısmet görüyorum. Ee, maddi manevi neye ihtiyacınız varsa lütfen buna yorun bunu. Ee, direkt sizinle alakalı, ayrıca ailenizle de alakalı. Yani evliyseniz eşinizle, çocukları da ilgilendiren bir kısmet durumu ya da e, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi de ilgilendiren bir kısmet durumu var. Miras işi olabilir, nafaka, tazminat, böyle bir durum olabilir. Ee, bir yatırım yapmışsınızdır, bununla alakalı güzel değerlenme olabilir. Ee, yine hani bekarsanız ya da ailede böyle bekar birileri varsa onun gönül hayatıyla alakalı güzel kısmet durumları olabilir. Sonuç olarak iki farklı kısmet var hane üzerinde ve hem sizi hem aileyi ilgilendiren e, bir durum gibi görünüyor. Yine niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın diyebiliriz sevgili aslanlar. Ve bakın sizin ayaklarınız zaten balık olmuş. Kısmetli bir aya giriyorsunuz her anlamda. E, para problemleri yaşıyorsanız Mart ayında eliniz e, rahatlar. İş problemi yaşıyorsanız Mart ayında bir e, bu iş problemini çözersiniz. Kalbiniz boşsa, yalnızsanız, e, hayatınızda kimse yoksa Mart ayında bir aşk e, durumu söz konusu olabilir. Yani kendinizin böyle ayakları artık balık olmuş, kısmet, kısmet insan <laughs> olmuşsunuz adeta. E, bu da çok güzel bir şey elbette ki. E, bu, bunu da çok beğendim. Negatif enerjiye dikkat diyorum. Neden bunu söylüyorum? Bir çift göz var ki gerçekten böyle her anlamda her şeyinizle ilgileniyor. Ee, hani fesatlık yapıyor diyebilirim. Ee, böyle konuşmayı ben çok sevmiyorum aslında. Hani nazarınız var, gözünüz var, biri sizi kıskanıyor. Hani böyle konuşmak gerçekten e, böyle yorumların kalitesini düşürdüğünü düşünüyorum ama bu gördüğüm şeyi de söylemek zorundayım. Gerçekten bir çift göz var ve e, fesatlık derdinde. Yani o kişinin kim olduğunu da iyi kötü tahmin ediyorsunuzdur zaten. E, negatif enerjisine Dikkat edin efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda, genel yaptığım açılımlarda, tarot açılımları da dahil olmak üzere çok böyle detay detay girmem. Ee, en sade dille, en net gördüğüm şeyleri anlatmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Daha fazla insan bu genel açılımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili aslanlar için karıştırmaya başladım. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ve bakalım melekler size bu süreçte nasıl bir mesaj verecek sevgili aslanlar. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Tüm enerjimi kartlarıma aktarıyorum ve mesajınızı çekiyorum. Işık işçisi kartı geldi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Tam aslanlara göre bir kart bence. Sizin ışığınızın e, göz kamaştırıcı olduğunu ben her zaman söylüyorum zaten. Aslanların gerçekten öyle bir enerjisi var. Girdikleri yerde e, fark edilmek gibi girdikleri yere o enerjiyle beraber giriyorlar ve e, dediğim gibi tam size göre bir mesaj geldi. E, ama aynı zamanda şu, şunu da söyler burada size melekler. Dokunduğun herkese ışık vermek e, derken yani etrafınızdaki insanların sizin enerjinize ihtiyacı olduğunu aslında söyler ve e, bunun için e, yaratıldığınızı da aynı zamanda öngörür. E, etrafınızdaki insanların sizin enerjinize ihtiyacı var sevgili aslanlar. Lütfen bunu yakınlarınızdan, bu pozitif durumu yakınlarınızdan esirgemeyin diyorum. Ve beni dinlediğiniz için, böyle zor bir süreçte bile beni yalnız bırakmadığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Çünkü hala kafamı, aklımı ben de sizler gibi toparlayabilmiş değilim. Ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.